Bize bir teklif geldi Amerika Birleşik Devletleri'nden. Benimle işbirliği yapacak kim? Amerika. Ulan bizim bizimle ne ilgisi olur Amerika'nın? Ben böyle bir düşündüm. Arkadaşlar işte başkonsolos seninle görüşecek. Dedim ya benimle ne işi olabilir bunların? Tabii neticede Türkiye'de yaşadığımız için dönen dolapları biliyoruz. Anladık ki bizden bir şey isteyecekler. Veya bunun karşısında ben ona verdiğim zaman da Türkiye'yi bana teslim edecekler. Tabii biz onların istediğini verdikten sonra bütün bunlar verilecek. Ben nefsimle düşündüm, düşündüm, karar verdim. Hayır dedim, ben bu adam olamam. Ben dünyaya bir defa geleceğim. Dünyam için ahiretimi satamam. İşte filan gün gelecek dediler. Arkadaşlar tabii gittiler, konuştular. Takriben üç saate yakın. Ve artık uzun sohbetleri oldu. Dediler ki bizim kapılarımız Haydar Bey ardına kadar açıktır, bekliyoruz onu. Ben de Türk şeye gitmişim, yurt dışına gitmişim. Halbuki Türkiye'deyiz. Evet arkadaşlar, ben bunları reddettim. Üç yıl veya dört yıl sonra bizim ağabeylerimize gittiler, balıklama atladılar. Ne kıymetli bir şeymiş bu. Hala bu beraberlik devam ediyor. O, onlar beraber olduğu zaman ben bu arkadaşları ayıktırmaya çalıştım. Ama beni dinlemediler. İlahiyatçı olduğum için efendim dinlemediler beni. Halbuki ayetten, hadisten bilirim. Şeriatı getirecek oldukları için ayet hadis lazım. En fazla da bunları bilen benim. Beni dinlemediler. Şimdi, şimdi arkadaşlar öyle bir noktaya bu kardeşlerimiz geldi ki dünya bunlara kapısını kapattı. Öyle mi? Kapı kapandı. Nereden gireceğiz diye düşünüyorlar. Ya sen hala kovulduğun yere girmeye mi çalışıyorsun? Haydar Hoca gibi elini tersine kaldırıp atsana.
Onurlu olursun, kıymetli olursun. Değerini kimse ölçemez ve bilemez. İstemediler. Hala bir gün farklı, diğer gün daha farklı konuşuyorlar. Yolları açık olsun. Ben yine başarılar diliyorum ama ne kadar dua edersek edelim başaramazlar. A, noktayı burada koyuyoruz.